Allah devlet vicdanına buradan sesleniyorum. İspanya'dan Selanik'e göç eden Yahudilerin hicretini kutlayan devlet idarecileri, benim Muhammedimin Mekke'den Medine hicretini niçin kutlamıyorsunuz? Hey, <laughs> müslümanlar size sesleniyorum. Bu sözlerim kanınıza dokunmuyor mu? Ve ma ersenna keyla rahmeten lil aleminin hicreti Yahudi hicretinden basit midir ey asıl Müslümanları? Gafil Müslümanlar ne zaman uyanacağız? Ne zaman ya yühel müddettir kum feendir emrine uyacağız? Ey gaflet örtüsünde uyanlar kum kalkınız artık! Bir ülkede peygamberin hicreti yasak, Yahudinin hicreti törenle kutlanır. Peygamberin hicreti hicret değil midir? Kile değil midir? 450 kilometre yayan yol senin için yürümüş. Leyla'm için yürümüş, Ahmet'im için yürümüş. Yayan yürümüş, sıcakta yürümüş. kileyle ile yürümüş, devlete yürümüş. Emperyalizmin yıkmaya yürümüş. Ama Türkiye televizyonu kapalıdır Hicri Yılbaşı. Yasak edilmiştir tebrik telgraf çekmek. Tören yoktur peygamberin hicretinde. Garip bıraktınız Muhammed'in hicretini. Bıraktınız ve bıraktık. Onun yerine Yahudi Hicreti kutlanıyor şu ülkede. Ne kadar köle olmuşuz. de edebun. Nereye gidiyorsunuz?